Evet, Hükü amca ve <laughs> Mehmet Seyit dayımla bir de Mehmet amcayla yaylaya doğru ilerliyoruz. Mehmet amca, uzun zaman sonra yaylaya gidiyorsun he?
Ha, öyle.
Yaylayı özlemişsin değil mi? Ha. Hükü amca burada gelmişken şey bu Orca köyünde dedi bir çeşmede suyumuzu da içelim, kendimize gelelim. Baksana maşallah ne biçim akıyor.
Çok soğuk.
Vallahi bereket, soğuk soğuk. Bu su içilmez mi ya? Ha.
Gel Yusuf işte o.
Ben de içeceğim. Önce bir büyüklerimiz içsin, büyüklerimiz. Ha. Ha, ha. Sen de bayağıdır şey yaylaya gelmiyorsun değil mi Hükü amca?
Ha, vallahi geleceğim. Sağ ol.
<laughs> Sağ ol kardeşim. Millet bir yandan da burada ot biçiyor. Yayla, işte yaylamızın alt tarafındaki Orca köyünde yavaş yavaş ot biçme sezonu da başlamış. Valla Orca köyün üst tarafı, burada da ot biçmişler. İkinci biçim için tekrar suluyorlar. Burası da bizim yaylanın sınır bölgesi ve yayla yavaş yavaş geldik. Şu karşı taraf yolun bitişinde Hariçavru bölgesi oluyor. İlerideki sürüler de bizim yaylaya ait. Şurası da geçen sene benim takıldığım arı ot gibi bölümü. En üst tarafta zaten arı muski, yavaş yavaş oraya doğru gidiyoruz. Bakalım, yani obalara vardığımız zaman oradaki insanlarla da muhabbet, sohbet edeceğiz. Arı Muski'ye geldik. Burada da bu sene bayağı evler var. 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane bakın. Seba abiyle <laughs> uzun zamandır görüşmüyoruz. Bakalım Seba abi görüp ilk tepkisi ne olacak? Seba abi karşımıza bize doğru geliyor. Bakın Seba abi ne diyor? Ha. Oo, Seba abi ne yapıyorsun ya? Selam aleyküm. Bak Seba abi uzun zamandır seni <laughs> göremiyoruz.
Maşallah.
Hoş gelmişsiniz dede.
Eyvallah.
Nasılsın, iyi misin?
Ya Allah razı olsun. Senle kafa kafa tok. Seni özlemiş ki Sefa abi, senin şarkılarını özlemiş millet.
<laughs>
Ne diyorsun millete, bizi izleyenlere Sefa abi?
Çok çok selamım var herkese.
Tabii bugün seni çektiğimiz için en azından 200 tane beğeni, 100 tane yorum ve kanala abone olmalarını bekliyoruz.
Bizi izliyor, herkese selam olsun.
Ha, Sefa abi bir şarkı da birazdan patlatacak.
Ya bir şarkı.
Önce büyüklerimizi bir görelim. Önce Mehmet amca, Mehmet Said dayı, bir de Hiki amca. Mehmet amca, kaç senedir, uzun zamandır buralara gelmiyorsun, özlemişsin değil mi? Ab Hiki de uzun zamandır gelmiyor buralara, özlemişsiniz değil mi? <laughs> Ab Mahmut, sen uzun zamandır gelmemişsin, özlemişsin buraları değil mi?
Ha?
Uzun zamandır buralara gelmemişsin, özlemişsin değil mi?
Evet, tabii.
Buralarda ne anıların geçmiş değil mi? Öyle aklında kalan anıların var mı burada? Ya böyle hani burada yaşayıp da o hala unutamadığın var mı? Mutlaka vardır.
Var, hepsi var.
Mesela kafanda kalan ne var böyle?
Şey var, eskiden biz buralarda
Değil mi?
Biraz kevşer çıktık, biz onunla beraber.
Ya güzel güzel yerler değil mi? Şimdi burayı gördün, ben senin eski zamanlar aklına geldi değil mi?
Evet.
Ama Sevo abinin evine geldik, çay da ısmarlıyor Sevo abi.
<laughs>
Kesene bereket Sevo abi.
Hoş gelmişsin.
Hoş bulduk. Sevo abi, geçen sene anımız çok oldu Sevo abi.
Evet.
Seni özlemişiz.
Tabii tabii.
Dayım sağ olsun, onun sayesinde bugün sana kavuştuk.
Evet, evet, evet.
<laughs> Dayım biraz utanıyor ama. <laughs> Dayı niye utanıyor dayı?
Hadi vurur mu?
Şimdi bu da Sevo abi Karademlik'te çay içecek. Geç Karademlik değil de yayla çayı. Tadı başkadır Sevo abi.
Tabii tabii, başkadır.
Tarçın yengemiz Allah razı olsun. Bize hemen çay da şey yaptı.
Evet.
Hadi afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Karşısı da Arı Temir Obası oluyor. Ben Kanya Atu'ya dedim burası kurumadan, bu Kanya Atu belli bir dönemden sonra kuruyup gidiyor. Kurumadan dedim <coughs> onu da çekeyim. Bakalım ne kadar suyu var. Bu çeşme de Kanya Atu çeşmesi oluyor da aslında daha yukarıda şeyin taşın yanındaydı. Şu anda burada çeşme yapmışlar. Vay be. Burada hatta kola şişesini etrafı yani böyle suyun etrafını böyle yapmışlar kola şişesiyle beraber su dolumu daha rahat oluyor.
Bu su belli bir bölümden sonra zaten kuruyor ama şu anda maşallah hala akıyor yani. Normalde herhalde burada dere falan akmış, ondan dolayı eski çeşme yeri bozulmuş. Her sene duruma göre farklı yerlerde çeşme yapıyor bu Kanya Eto denilen çeşme. Da araya ortanın kuzuları buraya birileri bakıyor ama kim bakıyor tam bilmiyorum. Ben de bugün yaylaya geldim. Şu an bakan da görmüyor. Karşı tarafta Tahir abi var. Tahir abiyi görmeye gideceğim. Aslında ben Tahir abi için burada indim de. Bu kuzular burada durumu iyi ama şu an. Yani biraz ot sıkıntısı var ama yine iyi. Geçen sene bu dere de çok bereket şekilde akıyordu. Bu sene bu dere bile suyu azalmış yani yaylada <laughs> gerçekten bir kuraklık var. Geçen seneye göre inşallah bundan sonra yağacak yağmurlarla beraber toparlanır diyelim. Tahir abinin yanına gidiyor. Bakalım Tahir abinin ilk tepkisi ne oldu? Ne olacak? Oho, Tahir abi, selam aleyküm. Gulam çanî, baş î? <laughs> Mamiş bîra te kir, hemen hatime cem te. <laughs> Bak, berxa cakatı ber neda ya. Pirdemir'de hakkıyla iş yapan tek adam sensin. Bu da Tahir abinin kuzuları. Tahir abi, bütün kuzuları kesmişsin ha? Kırpma işi bitti mi?
Kuzuları hiç vallahi bu sene satmadım.
Kırpma işi yaptın mı?
Ha, ha, hepsini kırptık.
Oo, maşallah. Nasıl, gelişim nasıl bu sene Tahir abi, nasıl?
Ha, yok, geçen sene iyi.
Geçen sene daha iyi değil mi? Tahir abi, bu sene ben gelmedim ya, bereketi kaçtı.
Ha, doğru.
Geçen sene maşallah buradan her gün yağmur yağıyordu.
Ha, vallahi.
Bu sene
İnşallah sen geldin gene yağmur.
Aa, baksana hava kapandı, geç yine açıldı. İnşallah bu yağmuru yine yağacak ya.
İnşallah.
Nasıl şeyciler de, cambazlar da geldi mi hiç?
Yok vallahi cambazlar hiç kimse gelmedi.
Gelmedi.
Ha, vallahi.
Ya bu bir hastalık var. Hastalık da biraz sıkıntı yok değil mi?
Ha, tabii.
O hastalık inşallah bir an önce gitse durumlar düzelir.
Tabii. Oha, ne, Yusuf?
Millet seni çok özledi Tahir abi.
Aa.
Vallahi genelde diyordu Tahir abi çek. Özellikle Tahir abi olmazsa olmazı videolarda.
Ha, da hadisi.
<laughs>
Kadırma hadisi çare.
Valla duruma baş inşallah, van ara kontrol eke şey. Ay kontrolü inşallah sağlıklı bir şekilde geçerse.
Amin, amin, amin.
Sen dualarına ihtiyacı var. Bol bol dua et.
Amin, amin, amin.
İnşallah her şey güzel olacak Tahir abi.
İnşallah, inşallah.
Zaten temelli geldi.
Hem temelli geldim. Dedim Tahir abi, ilk bir Tahir abi bak geldim orada indim ta oradan. Bak karşıdan buraya kadar senin için yürüdüm ha.
Sağ ol, gözüm.
Senin yeri başkadır.
Gel bir çay içelim.
Çayını içeceğim yarın inşallah içeceğiz. Bugün biraz şey oldu, geç oldu. Şimdi akşam biliyorsun buralarda yeniz, köpek mepek sıkıntı yaratabilir bize.
Aha, ha, ha. Cemal'ın köpekleri ama millete gelir o.
<laughs> Allah Allah.
Vallahi.
Ya geçen sene beni tanıyorlardı. Bakın bu sene köpekler tanıyacak mı?
Yok, yok. Tanımaz.
Tanımıyorlar değil mi? Geç, Yunus'la beraber gidiyorlar mı yoksa onlar ayrı?
Yunus'la beraber gidiyorlar ama bazıları da herhalde.
Eve erken geliyorlar.
Ha.
He. Bu sene hiç yağmur en son ne zaman yağdı Tahir abi?
Bu 2-3 gündür yağmur yağdı ama koyunları hepsi kırıldı gitti.
Tahir abi bizi izleyenlere sırf senin hatırına en az 200 beğeni, 100 tane yorum. Bir de Yorumların yanında bir tane böyle yana kaydırdıkları zaman hiper panı var.
İnşallah.
O hiper panını da böyle bize kullanırlarsa çok güzel olur. Çünkü bu kadar emek sarf ettik de.
Tabii,
Uzun zamandır video çekmiyoruz. Bak senin hatırına güzel bir şey bu videoda izlenme bekliyoruz yani.
Ha, tabii, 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 tabii. Millet bana zaten millet
Seni gördü mü zaten senin hatırına bir beğeni atacaklarını düşünüyorum.
Ha, da.
Evet.
Vallahi Yusuf, ben seni çok özledim.
Allah razı olsun. Ben de seni çok vallahi özledim. Geçen sene çok güzel anılarımız oldu. İyisiyle tatlısıyla, tabii ara sıra bana kızdığın da oldu ama güzeldi yani. <laughs> Güzel. Sen abimizsin, büyüğümüzsün. Sen bize kızarsın, seversin de şey de yaparsın.
Tabii, tabii. Yusuf, Yusuf, vallahi bu sene kuzular iyi değil.
Ya iyi değil ama maşallah sen iyi otlatıyorsun Tahir abi. Sen hiç oturmuyorsun. Mesela şey yapıyorsun. Yani o kuzuları bir o tarafa çeviriyorsun, bir bu tarafa çeviriyorsun. Yani yolunu şeyini biliyorsun, tecrübelisin bu işlerde.
Tabii, tabii.
Genel olarak bir sıkıntı var. Bu sene hastalık çıktı, şey çıktı.
Hastalık çok.
Bu sene nazar olsun şey Tahir abi. İnşallah bir dahaki sene daha güzel olur yani.
İnşallah, inşallah.
Heh. Hiç yoktan iyidir.
Hı?
Hiç yoktan iyidir. En azından bizim bir tane yaylamız var. Millette yayla da yok, şey de yok.
Ha, vallahi öyle. Ne zaman Bursa'dan geldin?
Valla bugün geldim, direkt buraya geldim. Dedim bir video çekeyim. Uzun zamandır video.
Sonra şey ne, araba ne geldi yoksa?
Ha, ben arabayla gittik. Arimuski'ye gittik.
Yok, yok. Uçakla Iğdır'a.
Ha, ben otobüsle geldim ya. Uçak olmadı. Uçak gideceğim, bir şey yapacağım. Bayağı uzun şey, ben dedim otobüsle şey yapayım.
Ha.
Otobüs dedim değişiklik olsun. Otobüs ama otobüs de çekilmiyor. Çok uzun yol sürüyor.
Vallahi.
Ya çok eskiden Kars'a gitmiyor. Şimdi bakıyorum Kars'a gidiyor, şeye gidiyor. Direkt eskiden Erzurum Kazman'dan bu Iğdır'a geliyordu. Şimdi şeyden de dolaşıyor.
Herhalde Erzurum'da iyi.
Kars'a da gidiyor. Belki da millet genelde uçak muçak tercih ediyor ya.
Ha.
O yüzden otobüsleri tercih etmedikleri için bütün şehirlere uğruyorlar. Hani yolcu olsun, onlar da parayı kurtarma derdinde. Mazot parası şey var. Kolay değil yani. Çalıştırdıkları insanlar var.
İsmet amcan burada döndü mü yoksa?
Ha, o bayağıdır döndü.
Ha.
Tabii tabii.
Ben onunla Türkçe gördüm ya.
O fazla durmadı. Bir hafta falan burada memlekette durdu.
Ha.
Daha ya. Nasıl Boğaz tarafı nasıl şey Tahir abi?
Vallahi bu tarafı bu sene yağmur yok.
He.
Bu tarafı hepsi kurumuş.
Bu sene maşallah yayla da kalabalık Tahir abi. Bayağı kişi geldi. Geçen sene büyükbaş hayvan da çok geldi, şey oldu.
Ha ha, biz büyükbaş hayvan yukarıda ne kadar?
<laughs> Üst taraf bayağı büyükbaş hayvan var. Diyorlar bu sefer Mısırka yaylası da bayağı kişi gelmiş.
Ha, da bak o Mısırkanları da var.
Onlar da karşı taraf Mısırkanların şeyi sürüsü var. Onlar da geldi. Bu sene evleri de getirdi. Geçen sene onların evi de yoktu.
Ha ha ha, doğrudur.
Bu sene maşallah. Sizce Tahir abinin kuzuları durumu nasıl? Yani yorumlarda cevaplarınızı da bekliyoruz değil mi Tahir abi? Ama Tahir abi tecrübeli. Bu yokluğa rağmen yine bence iyi durumdalar. Ben diğer kuzuları görmedim. Ona göre bir yorum da yapamam ama genel olarak iyidir. Kaç tane var burada Tahir abi?
150 tane var herhalde.
150 tane. Kaç tane senin, kaç tane Şefik kardeşin?
Şefik'in kuzusu burada yok.
He, senin içinde yok mu? Senin iki buradakiler kimin?
Benim, Yaşar, Mecit.
He, üçünün gidiyor.
Evet.
Şefik şeyin, Cabar abinin şeyini. He, tamam. Tahir abi, hadi ben kapatıyorum, gidiyorum. Yani inşallah yine geliriz.
Gözüm üstü.
Tamam.
Annene çok